Yeniden merhaba. Bir de Akdeniz bahçesine bakalım. Dediğim gibi dün güzel bir gece yağmur yağdı. Akdeniz bahçesinde de her şey yolunda gözüküyor. Nar ağacı. Bu sene çok fazla nar vermedi ama her sene aynı olmayabilir. Bitkiler bazen zaman zaman bir sene dinleniyorlar. Bir sene daha verimli geçebiliyor. Bu biraz hava koşullarına da bağlı olabiliyor tabii. Portakal ve limon ağaçlarımız gayet sağlıklı. Bu bölüm aslında ilkbaharda çok güzel oluyor. Bayağı çiçekler fışkırıyor. Görmüş olanlarınız olabilir. Şurada saksıda bir şeftali ağacımız var. Arkasında zeytin var. Yine sonbaharın güzel tonları, yeşilin tonları şu anda ağırlıkta bu bölümde. Mesela burada çok başaklı yoktur ama yeşilin çok farklı dokuları, tonları var. Bu yaprağın biçimlerinden kaynaklanabiliyor. Burada bir filizye var. Mesela bu da ikinci çiçeğini veriyor. Bazı sedumlar var. Biberiyeler var. Adaçayların türleri var. Bu da sonbaharda çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Arka planda zeytin çalısının maviliği var. Gümüşü bir mavi. Euphorbia'mız bu planda gözüküyor. Bu da ilkbaharda çok güzel bir asit yeşili çiçek açıyor. Ve yine arka planda kurak tarhımız. Evet. Herkese bol çiçekli günler.